Direnme kız. Sıkarım kafana.
Komutanım. Komutanım Aslı'yı aldılar.
Aslı'yı aldılar, koşun.
Bırak kızı.
Yaklaşmayın la. Sıkarım kıza.
Bırak kızı şerefsiz.
Şahin, koçum durma. İndir şunu hadi.
Komutanım hedef açık değil.
Sıkarım la kızın kafasına.
İndir koçum, indir.
Kızı götürmesine müsaade etme Şahin.
Geç kız. Geç. Bin arabaya. Yaklaşmayın la, geri durun. Öldürürüm yoksa kızı.
Ne yapıyorsun Celil? Aslı'yı vuracaksın.
Oğlum Şahin. Uyuma lan, indir şu çakalı Şahin.
Allah'ım Aslı'ya bir şey olmasın.
Rahat dur, vururum ha.
Hadi oğlum Şahin, indir şu çakalı. Durma lan, indir şu çakalı Şahin.
Dur diyorum sana.
Bismillah. Allah'ım. Allah'ım sen Aslı'yı koru.
Araç bodoslama uçuruma gidiyor ya la. Düştü la. Uçurumdan düştü la araç.
Allah'ım. Allah'ım sen Aslı'yı koru.
Şahin delirme oğlum, ne yapıyorsun?
Aslı! Hayır. Hayır! Aslı! Bırakın ne olur! Aslı!
Şahin!
Tamam. Oğlum yapma.
Aslı. Araca binmeden indiremedim haini komutanım. Vuramadım doktor. Aslı benim yüzümden öldü. Benim yüzümden öldü.
Yok yok oğlum yok.
Benim yüzümden öldü.
Yok hayır yok.
Doktor. Şahin'i al götür.
Tamam aga. Şahin. Hadi koçum. Hadi gel oğlum.
Şahin!
Dur, dur Şahin.
Kendine gel Şahin. Aslı'yı çok seviyormuş bu çocuk. Ne iş komutanım?
Farkındayım Celil.
Hadi. Hadi aslanım. Hadi.
Doktor. Aslı'nın bu.
Ne?
Aslı'nın bu.
Aslı araçtaysa Yemenisinin burada olmaması lazım.
Ya araç düşmeden atladıysa?
O zaman uçurumda.
Aslı!
Aslı! Aslı!
Aslı!
Aslı!
Aslı!
Aslı! Dayan kız!
Orada.
Dur kız geliyoruz, dur dayan!
Hadi Şahin.
Aslı dayan, geliyorum.
Şahin dikkatli ol.
Dikkat et Şahin.
Aslı iyi misin?
Oh.
Aslan Aslı. Son anda araçtan atladın ha?
Ya kızım sana bir şey oldu diye gerçekten burada meraktan öldük be.
En fazla da Şahin öldü.
Az daha peşinden atlıyordu uçuruma. Koçum bir şey söylesene.
Dilini mi yuttun Şahin?
Şey, e, geçmiş olsun Aslı.
Amma güzel laf ettin ha. Çok güzel.
Hadi. Rehineleri sağ salim götürelim.
Hı hı.
Anladı ya. Herkes anladı. Rezil olduk ya.